Ne dedi savcı?
Savcı delilleri inandırıcı bulmadı. Emniyet mütalasını dikkate alarak soruşturmanın derinleştirmesine karar verdi.
Ee?
Ali serbest.
Allah'ım şükürler olsun.
Babam benim be.
Oh be.
Gördün mü? Öyle benden kolay kurtulamazsın.
Hadi Mehmet amca sen de rahatla biraz.
O ne biçim laf ya? Saçma sapan konuşma. Ne oldu, sen neye bakıyorsun?
Hiç öyle eve bakıyorum ya. İki gündür içinden geçmeyen kalmadı. Artık savcısı, polisi, uyuşturucu satıcısı. Kendi kendine iyi kötü işte bir düzen kuruyorsun, bir dünya kuruyorsun. En azından benim diyorsun, hani gider kafamı dinlerim arada. Ama olmuyor. İlla birisi gelip içine ediyor. Ne yapsam acaba? Evi kapatıp çiftliğe mi yerleşsem biraz?
Hayır canım, olur mu öyle şey, saçma sapan konuşma Ali. Ben gönderirim yarın Hamiyet'i.
Vallahi.
Evet, bir derler toparlar evi, şöyle dip bucak temizler, pırıl pırıl olur. Ben öyle bırakamam seni artık gözümün önünden başka bir yere. Ne gülüyorsun be?
<laughs> Yok bir şey.
Ne gülüyorsun, söyle söyle, çıkar dilinin altındaki baklayı.
<laughs> Yok bir şey, salaklığıma gidiyorum. <laughs> Ben de zannettim ki yani Hamiyet'i yollarım deyince Hamiyet'i çiftliğe yollarım, Ali'yi de yanıma alırım dedin zannettim.